Sevgili dostlar, nedir bu dünyanın içinde yaşadığı durum? Nedir bu açlık, nedir bu savaş, bu kavga? Bütün bunların sebebi ne? Bunlar geri döndüğümüzde bu tarih boyunca hep var olma, var olup gelen şeylerdir. Bu konuda bize öncülük edecek, bize yol gösterecek birçok bilim insanı düşünür, düşünerek baktığımızda bunlarda çıkaracağımız birçok ders var. Bunlardan bir tanesi Sokrates. Sokrates bir gün Atina sokaklarına gezerken agoranın başında durmuş, pazardaki o kalabalığı, o mal çeşitli çeşitli ürünleri görünce benim ihtiyacım olmayan ne kadar da çok ürün var bu piyasada diye e, bağırmış insanların içerisinde. Sokrates'in bu sözü insanlara ilham vermiş. Özellikle minimalist yaklaşıma büyük bir ilham kaynağı olmuş. Gerçekten bugün pazara gittiğimiz zaman envai çeşit ürünle karşılaşıyoruz. Bu ürünlerin belki yüzde beşi bile ihtiyacımızın fazlası. Bütün bu açgözlülük, bu kavgaların hepsi aslında ihtiyacımız olmayan ve bize sunulan, tüketmemiz istenilen ürünlere olan e, açgözlüğümüzdendir. Dolayısıyla biz aslında e, temel ihtiyaçlarımız olan yemek, içmek, barınmak ve giyinme ihtiyacımız dışındaki bütün diğer şeyler sadece bizim e, gözümüzü doyurmak, e, aç gözümüzü körükleyen şeyler. Dolayısıyla biraz minimalist bir yaklaşımla baktığımız zaman Sokrates'in dediği gibi arkadaşlar, piyasada, çevreye, marketlerde ihtiyacımız olmayan binlerce ürünü elediğimiz zaman hem daha iyi geçinebiliriz, hem daha ekonomik yaşayabiliriz, hem çevremizi daha az kirletebiliriz, hem dünyada, dünyamızda kıt olan kaynakları daha idari, idari ve eşit, eşit, eşit bir şekilde paylaşabiliriz.